25 lira hayır bu.
Evet, Nevşehir Hayvan Pazarı'ndayız. Kurban Bayramı'na artık sayılı günler kaldı. Biz de pazarın nabzını tutmak için Anadolu RTV ekibi olarak vatandaşa ve satıcılara mikrofon uzatacağız.
Masraf çok, alıp satamıyor esnaf. Bitik durumda. Fiyatlar çok ucuz, çok ucuza gidiyor. Daha satılmıyor, alan da yok. Böyle giderse elde kalır. Her hafta zam, her hafta zam, yeme zam geliyor, mallar satılmıyor. Nasıl olacak bu iş?
Milletin alım gücü yok bir de.
Bir tane iki tane kurbanlık getirdik, satamadık. Bekliyor işte burada.
Hacı abi bir dakika.
Abi o zaman şöyle dedim. O zaman 20 25.
Yani bir 500 milyon gelişiydi. Olmaz 20 lira.
Tamam 20.
Tamam 21.
Dur abi bir dakika bir dur abi.
Al abi.
Bir dur abi bir dur bir dur.
Ne yapalım abi?
Vallahi bu sene küçük başta durgunluk var. Büyük başta biraz daha şey de küçük baş çok olduğundan durgun biraz. Biraz yem pahalı, millet besleyemedi. Yani millet zarar çok.
Fiyatlar uçtu fiyat.
Müşteri şu anda yok ama son zamana kadar nasıl olacak bilmiyorum. Herhalde aylıkları falan alınca gelecekler. Satıcı burada, alıcı yok şu anda.
Müşteri durumu bu sene zayıf. Ekonomik şeylerden dolayı. Piyasanın biraz kurak olup da hayvanın biraz pahalı olduğundan, şartlardan dolayı fiyat müşteriler az. Satış fiyatları şu anda durgun abi. Adam 1700-1800 lira Afrika'ya bağış yapıyor. Günü kurtarmaya çalışıyor, yılı kurtarmaya çalışıyor. Tüketici küçük başta acayip bir yara aldı. Şu anda herkes zarar ediyor. Şu anda büyük bir kaçış var bu işte. Yani bu iş yavaş yavaş bitirme noktasına geliniyor gibi bir şey. Çünkü 360-370 bin lira yem, çoban maliyetleri falan arttı. Yani kurtarmıyor, zarar ediyor. Yani çalışarak batıyoruz yani.
Daha siftah hiç kimsenin yaptığını görmedim. İnsanlar bitik yani. Adamlar yem çok pahalı. Yemi şöyle bak, bu yemi şöyle hayvanı kandırıyoruz. Yem bu kadar pahalı. Yani insanlar şu an bitikte. Allah için bakın, görün. Bir tane alan satan varsa söyleyin. Daha hiç kimse siftah ettiğini, ah ben bir tane daha siftah yok. 500 gram peynir 69 lira, kesim 84 lira. Bu mu adalet?
Pek pahalı değil. Yemin çuval olmuş 350 bin lira, 36 bin liraya bir tane düve aldık biz. 7 kişi rahat keser. Yem girdisi pahalı. 350 lira bir çuval. Gerçi benim malım yok da hani bakıyorum duruma yani fena değil.
Bakıp geçiyoruz. Alan da yok, satan da yok. Satmak istiyor da alan da yok.
Alıcıyım kardeşim.
Alıcıyız.
Alıcıyım.
Bütçeniz ne kadar?
Vallahi bütçemiz 5 kişi kesecek ama bütçemiz yetmiyor. Biz 4000 lira ne düşünürken şu anda 6000 liraya çıktı.
Malın maliyeti yüksek. Alıcı imkanları ölçüsünde zorlanıyor. Enflasyon yükseldi. Savaş var.
Savaş Savaş yok.
Korona.
Hani nerede savaş
ülkemizde yok. Ülkede var abi. Burada yok ama o da etkiliyor bir yerde yani.
Boş ver onu, o lafları biz çok yuttuk ya.
27 lira.
28 lira.
Ya sen zaten aşağı bu inek zaten 300 lira üstünde. Gelir abi.
Canlı görelim.
Allah'ımı bir dur ya.
Canlı görelim.
Para vereceğim o zaman abi.
Valla biz 25 lira dedi, bu 28 dedi, bu arada 27'ye bırak dedi. Biz ne bileyim ikram istiyor.
Dayım 27'ye.
Arkadaşımız 28 dedi.
25 lira dedi.
Bunlar da 25 lira veriyor. Arayı bulamadık. Onu uğraşıyor.
Buçuk yapsak?
Ne buçuk?
27 buçuk.
Pazarlık olmuş 25 liraya.
Oldu.
25 lira abi.
27 lira. Bir dur ya.
25 lira hayır.
Abi olmaz öyle.
Ne yapıyorsun?
Satışlarımız durgun. Bütçesi insanların zayıf olduğu için, biraz da yem fiyatlarının pahalı olduğu için, hayvan fiyatları da yüksek olduğundan dolayı geçen senelere göre bu sene biraz kesik satışlar. Ama yine biz hayvanlarımızı sattık. Hemen hemen bitirdik. 3-5 hayvanımız kaldı. Bu şekilde devam ediyor.
Pazarda hareketlilik az.
Kurban fiyatları pahalı, et fiyatları pahalı, yem fiyatları pahalı. Vatandaş zor durumda.
Asgari ücretin yeterli olmadığından dolayı satışlarımız biraz ağırlaştı. Geçen yıl asgari ücretli bir insan bir hisseye girebiliyordu. Bu yıl giremiyor. Asgari ücretin düşük olduğundan, emekli maaşlarının düşük olduğundan satışlarımız zayıf. Maliyetlerimiz yüksek. 18 tane mal getirdik, 2 tane mal zor sattık. Cazip paraya vermek şartıyla. Fiyatlarımız düşük. Müşterinin alım gücü düşük. Bizim bir hayvanı pazara getirmemiz, arabayla ahıra gidip geliyor, 500 bin lira para yakıyor. Mazutla. İnsanlar geziyor, alacak mı, almayacak mı? Bağış işleri çıktı, bağış işleri çıktı. 2200 liraya adam bağış veriyor, 2000 liraya bağış veriyor. İnsanlar gidiyor oraya bağışladık diyorlar. Bizim işlerimiz öyle.
Şu an kurban fiyatları normal yani. Pek yüksek değil. Tabii insanlar 20 liraya alıyor, 25 liraya satıyorlar. Biraz ikram etseler iyi olur. Yani 5 liralık, 6 liralık almaya çalışıyor. 5 kişi, 5 kişi gireceğiz işte. 5 ise 25'lik, 30'luk o civarlarda bir kurbana bakıyoruz.
Fiyatlar ucuz bu sene, kurbancılar menfaatli. Maliyetler çok yüksek, 3'e katladı, 4'e katladı. Sattığımız fiyatlar kasap fiyatından aşağıya geliyor şu an. Hareketlilik var aslında ama bir umut kapısı, herkes bekliyor. Daha ucuz alırız diye bekliyor ama sona doğru bu sayıyı da bulamazlar, fiyatlara mal da bulamazlar. Zaten kalan hayvanlarımızı eti parasına sattıktan sonra satmayız. Bayramdan sonra kestiririz, paramız cebimizde kalır. Geçen yıllarda satılmayan her hayvan zarar ediyordu. Bu sene zaten maliyetler eti parasına, kasabada kessek ayrı para elimize geçiyor bizim. Satmasak da hiç önemli değil.
Hacı abi bir dakika.
Abi o zaman şöyle dedim. O zaman 20 bu 25.
Yani bir 500 milyon gelişiydi. O olmaz 20 lira.
Tamam 20.
21.
Dur abi bir dakika bir dur abi.
Al abi.
Bir dur abi bir dur bir dur.
Gördüğünüz gibi adam 25 bin lira mal etmiş, 22 bin lira, 21 bin lira sal yok, alıcı yok yani. Nasıl olacak bilemiyoruz yani.
Fiyatlar kaçtan başlıyor?
Fiyatlar çok hesaplı. Geçen seneki duruma bakarak bu seneye uygun yani.
Ya Diyanet'in açıkladığına bakarsan kardeşim perişanız.
Gerçekten uygun.
1200 liradan kurban fiyatı açıklıyor. Var mı 1200 liraya kurban? Duydun, şuradan bir oğlak sorun bakayım, var mı 1200 liraya?
Ya adam bilmeyen bilir baba lan. Vallahi doğru.
Ulan
Sarı gel bir konuş vallahi billahi.
Ya o değil de 1200 liraya kurban var mı? Var mı?
Efendim bir de yem parasını açıklasın o 1200'e açıklayan insanlar. Öyle değil mi?
Tabii.
Ha, yem parasına da el atsın. Üreticiye değil. Biraz da yemi düşünsünler.
2,5'tan başlıyor abi.
He.
2,5'tan aşağı olmaz. Yazık vatandaşlar.
Yani giderleri düşünmeden mi şey yapıyorlar?
Bak 2,5'a. Sen de o mal olsun da 2,5'a vereyim.
Ha iyi abi 5 2,5'tan 5 milyara kadar.
Ha 5 milyardan başla geri düş o zaman.
Evet, 5 milyara kadar var abi.
Hükümetimizden memnun, Allah razı olsun bak. Her zaman Tayyip'in arkasındayız.
Giderler çok arttı. Fiyatlar hemen hemen geçen yılkinden %20 bir artış var. Yem giderleri %300, %400 arttı. Yani her şey ilaç olsun her şey arttı. Ama şu anda et fiyatları da o kadar yüksek değil. Geçen yıl ben bir şeye 2 ton arpa alıyordum. Küçükbaş hayvan satıyordum. 2 ton arpa alıyordum. Şu anda var ya 700 kilo arpa alabiliyorum.
Bugüne kadar ben AK Parti'ye oy verdim. Daha yazıklar olsun. Halkı sömürdü yani. Yandaşlarına mı yedirdiler? Veya bu hayvan bakanlığı kendine mi baktı? Bitik yani. Çok söz var ama sözün bittiği yerdeyiz. İnsanlarda ekonomi yok. Adam 10 liraya pazarlık bozuyor. 10 TL'ye. Adam buradan arabasıyla gelip gitmesinin hesabını yapıyor. İnsanlar bitti bitti kardeş. Bir şey sorma. İnsanlar bitti. Yemin olsun ki bitti. İnan vallahi bittik yani. Ben 45 kilometre yerden geldim, 300 liralık yakıt yaktım. 45'te giderken etti 600 lira. 100 lira da malın masrafı var günlük. Etti 700 lira. Eve nasıl ekmek götüreceğiz? Çocuklara nasıl ekmek götüreceğiz? 20 yıldır verin de görün diyordu. 20 yıl verdik, oy verdik. Daha üyeyim de. Zamanım yok onlar için gidip de istiva etmeye yani. Zannetmesin ki bizim üyemiz bizim yanımızda duruyor zannetmesin. Daha buradan gece parası alıyorlardı. Zor kaldırttırdık. Parayı vermedim miydin buradan kapı dışarı atarlar. Parası olmayan ne yapsın? Siftah edemeyen ne yapsın?
3-4 bin lira asgari ücretine ne kurban kesemez kardeşim. Türkiye'nin %50'si asgari ücrette çalışan insanlar buradakiler. Bu fiyatlara bir çözüm gelmediği müddetçe aha milletin mal da satamıyor, kaldı elinde.
Her şey bitti kardeş, söz bitti. Kendinize iyi bakın.